Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
üç Matra, on bir numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans ve kısa mesafede elde ettiği başarılar dikkat çekiyor. Seher'in Yeli, beş numara, yüksek handikap puanı ve önceki yarışlarda gösterdiği güçlü performansla öne çıkıyor. Prenses Hira, dört numara, tecrübeli jokeyi ve son yarışlardaki dereceleriyle bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Towson.
bir numara, kısa mesafede hızlı çıkış yapabilme yeteneğiyle dikkat çekiyor.
Quiet River.
altı numara, yüksek handikap puanı ve pist uyumu ile bu yarışta iddialı olabilir.
Black Divine.
bir numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle bin iki yüz metredeki dereceleriyle dikkat çekiyor. Yeşil Radar, altı numara, son yarışında elde ettiği iyi derece ve jokeyinin katkısıyla bu yarışta da iddialı olabilir.
Green Runner.
üç numara, önceki yarışında gösterdiği çıkış hızı ve mesafe uyumu ile bu yarışta da şanslı olabilir. Prenses Matra, sekiz numara, pist tercihi ve son yarışındaki derecesiyle bu mesafede etkili bir performans sergileyebilir.
Queen of Victory.
on numara, önceki yarışlarında gösterdiği istikrar ve jokeyinin tecrübesiyle bu yarışta da dikkat çekebilir. Kızıl Rüzgar, altı numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve bu mesafede daha önce başarılı oldu. Şeşen Sultanı, sekiz numara, son yarışlarında kısa mesafelerde iyi dereceler elde etti. Bu da ona avantaj sağlayabilir. Oğlum Kayra, yedi numara, tecrübeli bir at ve jokey ile uyumlu bir geçmişe sahip, bu da yarışta etkili olabilir. Kara Şimşek, üç numara, kısa mesafelerdeki hızlı çıkışlarıyla dikkat çekiyor, bu yarışta da öne çıkabilir. Diyarbakır, beş numara, önceki yarışlarında bu mesafede iyi dereceler elde etti, bu da ona avantaj sağlayabilir. Atik Atik, dört numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiledi ve bu mesafede daha önce başarılı oldu.
Tribal Chief.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans ve kazandığı yarışlar, bu atın formda olduğunu gösteriyor. Sevinçli, bir numara, yüksek handikap puanı ve deneyimli jokeyi ile dikkat çekiyor. Bu da ona avantaj sağlayabilir. Ogibor, beş numara, son yarışlarında aldığı dereceler ve mesafe uyumu, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor.
Horse Hunter.
iki numara, genç yaşına rağmen gösterdiği performans ve kısa mesafelerdeki başarısı, bu yarışta da etkili olabilir.
Best of Anadolu.
dört numara, son yarışında gösterdiği çıkış hızı ve mesafe uyumu, bu yarışta da avantaj sağlayabilir. Root Bar, yedi numara, önceki yarışlarında farklı pistlerde gösterdiği performans, bu atın çok yönlülüğünü ortaya koyuyor.
Nandar, bir numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, özellikle bin yüz metredeki dereceleriyle dikkat çekiyor. Tünay, iki numara, daha önceki yarışlarında kısa mesafede başarılı olan bu at, bin metredeki galibiyetiyle öne çıkıyor. Büyük Dilara, üç numara, Jokey'inin katkısıyla daha iyi bir performans sergileme potansiyeline sahip olan bu at, kilo avantajını da kullanabilir.
Speeding Bullet.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ve yüksek handikap puanı ile dikkat çekiyor.
My Daisy.
üç numara, önceki yarışlarda kısa mesafelerdeki başarısı ve deneyimli jokeyi ile öne çıkıyor. İşkodralı, iki numara, son yarışında gösterdiği hızlı çıkış ve kısa mesafedeki tecrübesi ile avantajlı. Tek Demirkır, altı numara, uzun süre koşmamış olmasına rağmen geçmişteki istikrarlı performansları ile dikkat çekiyor.
Jackal's Girl.
on iki numara, daha önceki yarışlarda kısa mesafede elde ettiği birincilikle potansiyelini gösterdi.